Merhabalar arkadaşlar, benim adım Matthew Brett ve bu videoda sizlere bas gitar için bir giriş yapmak istiyorum. Bas gitara yeni başladıysanız aslında her şeyden önce öğrenmeniz gereken bazı teknikleri öğreteceğim. Özellikle parmakla çalmak, penayla çalmak ve slap. Bu üç teknik arasındaki farktan bahsedeceğim biraz ve bunları nerede nasıl kullanabileceğimizden bahsedeceğim. Şimdi öncelikle aslında bas gitara sıfır başlıyorsanız penayla çalmak aslında olabilecek en kolay yöntem olacaktır. Penayla çalmak için tabii ki bir penaya ihtiyacımız var. Nasıl bir pena kullanacağımız önemli bas gitar çalarken. Akustik gitar ya da klasik gitar çalarken kullanacağımız yumuşak penalardan olmaması önemli. Sert bir pena olması gerekli ve boyut olarak genellikle biraz daha büyük penalar tercih ediliyor. Tabii ben aslında şu an biraz orta boy bir gitar penası kullanıyorum ama doğrusu çok fark etmiyor. En önemli olan şey kalınlığı. Kalın bir pena olması lazım ve hiçbir şekilde bir esnekliğe sahip olmaması gerekli. Şimdi penayla çalarken öncelikle şöyle bir şeyin farkında olmamız gerekli. Ne kadar sert bir şekilde tele vurduğumuz, telden alacağımız sesi çok ciddi bir anlamda değiştirecektir. Fazlasıyla yumuşak bir şekilde vuruyorsak tele güzel bir ton almayı bekleyemezsiniz. Örnek göstereyim. Fazlasıyla sert vuruyorsanız da aynı şey geçerli. Bu iki tuşenin arasında dengeli bir şekilde sertçe ama fazlasıyla sert olmadan çalmayı öğrenmemiz gerekiyor. Yaklaşık şöyle bir sertlik istiyoruz. Ve bunu yaptıkça aynı zamanda her vuruşumuzun eşit bir sertliğe sahip olması konusunda kendimizi geliştirmemiz gerekli. Bunun için her vuruşumuzun kol hizasında, yani kolumuzla verdiğimiz enerjinin aynı olması çok önemli. Bu arada gördüğünüz gibi şu an bunu penayla çalarken bileğimi kullanmıyorum. Şu değil yani. Kolumun tamamı. Kolumun um, dirsek kısmından itibaren tüm ön kolum hareket ediyor.
Tamam, penayla çalmak konusunda işinize yarayacak bir şey daha söyleyeyim. O da şudur. Full aşağı doğru vurmak seçeneğimiz var. Ve tabii ki dengeli bir çalım almak için aslında bazen bu işlevsel olabiliyor. Ama bunun yanında aynı zamanda hem aşağı hem yukarı vurmayı öğrenmemiz de çok işimize gelecektir. Tamam. Penayla çalarken aynı zamanda nereye vurduğunuz çok önemli. Yani gövde üzerinde telin neresine vurduğumuza göre aldığımız ton değişecektir. Örnek göstereyim. Daha klavyeye doğru çalarsak daha boğuk bir ses alıyoruz. Biraz daha köprüye doğru çalarsak Köprüye doğru çalarsak daha bu taraflarda tele penamızı vurursak o zaman daha tiz bir ses alıyoruz. Daha saldırgan bir ton alıyoruz. Penayla çalarken tele vuruşunuzu aslında manyetiklerin arasındaki şu alana kısıtlayabilirseniz olabilecek en güzel tonu alacaksınızdır. Tamam, penayla ne zaman çalarız diye soracak olursanız şöyle söyleyeyim. Bas gitarla diyelim ki caz çalıyorsanız büyük ihtimalle penayla çalmayacaksınız. Ya da daha klasikçi bir anlayıştaki herhangi bir müzik türü çalıyorsanız büyük ihtimalle penayla çalmanız mantıklı olmayacak. Çünkü fazlasıyla fazlasıyla sert bir ton alacaksınız. Ama diyelim ki punk müziği çalıyorsanız ya da rock, metal bu tür müzikler çalıyorsanız daha sert vurmak istiyorsunuz tele zaten. Daha agresif bir ton yakalamak istiyorsunuz. O yüzden penayla çalmak gayet mantıklıdır. Ve aynı zamanda kullandığınız tona göre de penayla çalmak bazen daha doğru olabiliyor. Mesela distortion'lı bir bas tonu kullanacaksanız büyük ihtimalle penayla çalmanız mantıklıdır. Tamam, penayla çalmak üzerine konuştuk. Şimdi bir de parmakla çalmaya bakalım.
Tamam, şimdi bası parmakla çalarken penayla çalma durumuna benzer bir şekilde dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Öncelikle nasıl çalacağımızı anlatayım size biraz. Parmakla bas çalıyorsak yapmamız gereken şey şu. Basımızın gövdesinde manyetiklerimiz var. Benim basımda bu Fender American Jazz Bass iki tane manyetiğim var. Yapacağımız şey şu şekilde. Baş parmağımızı manyetiğin üstüne yerleştiriyoruz. Şöyle olacak, baş parmağımız burada olacak ve aynı zamanda dirsek hizasının biraz daha önünde, yaklaşık kolumuzun şurasında, kolumuz basın tam köşesinde duruyor olacak ve bileğimizi bükeceğiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi bileğim bükük, bileğim yaklaşık şöyle doksan derecelik bir durumda. Baş parmağımı koydum. Çalacağım notayı yerleştiriyorum parmağımı ve yapacağımız şey şu oluyor. Diyelim ki mi telinde çalıyorsak o zaman tele doğru bastırıyoruz parmağımızı ve olan şey şu şekilde olmuş oluyor. Bu baş parmağımı tel olarak düşünürseniz şöyle. Burada orta parmağım telden sıçrayarak baş parmağıma geliyor. Ya da birinci parmağımla da aynısını yapabilirim. Üçüncü parmağımla da aynısını yapabilirim. Şimdi birinci telde değil de ikinci telde çalıyorsak o zaman bu sefer Bu sefer baş parmağımız manyetiğin üstünde, öbür iki parmağımız mi telinin üzerinde durabilir ve bu sefer teli öbür tele doğru sıçratıyoruz. Yani önceden demiştim ya, baş parmağım tel sıçrıyor. Normalde baş parmağıma sıçrıyor. Bu sefer şöyle düşünün. İki tane telim var. Bu mi teli, bu da la teli. Bu sefer öbür tele doğru sıçramış oluyor parmağım. Tamam, parmakla çalmak konusunda bilmeniz gereken bir başka detay şudur. Sadece tek bir parmağımızı kullanmak zorunda değiliz. Tek bir nota üzerinde tek bir parmakla devam edecek olursam şöyle görünüyor. Bunun yerine iki parmağım arasında sıra sıra tele vurarak da yapabiliriz. Bu şekilde elimizde daha az enerji sarf ederek daha çok nota alabiliyoruz. Tamam, şimdi son tekniğimize bakalım. Bu tekniğin ismi slap bass.
Slap bass'ta yaptığımız şey penayla çalmak ve parmakla çalmaktan biraz farklı. Penayla telden enerji almak için penayı sertçe vuruyoruz tele. Parmakla aslında teli kendimize doğru çekip germiş olduktan sonra bırakınca nota alıyoruz. Slap bass'la yaptığımız şey aslında bir şekilde parmağımızı tokmak gibi kullanarak tele sertçe vurmak. Ve yapacağımız şey şudur. Baş parmağımızın şu orta kemik kısmını alırsak dış kısmını sertçe tele vuruyoruz. Ve yapmakta olduğumuz şey aslında şu: telimize vurup parmağımızı orada bırakmak değil, vurup hemen parmağımızı kaçırıyoruz. Şu şekilde oluyor. Baş parmağımızla vurmak istediğimiz yer manyetiğimiz ve köprünün arasındaki alan olmalı. Daha çok köprümüze doğru, yani klavyemize doğru olan yerde yaklaşık şuraya vuruyoruz. En iyi nota sesini almak için. Bu hareketi yaparken şu şekilde düşünebilirsiniz. El, elinizin şekli şöyle olmalı. Yani bu şekilde parmaklarımızı kapatıyoruz ve kolumuzu yan döndürüyoruz. Olayımız kolun yan dönmesi. Yani kolumuzun hareketi şu şekilde değil, şu şekilde. Şöyle düşünün. Şöyle. Ve biraz da aslında dirsekten güç alıyoruz bunu yaparken. Şöyle. Slap bass yaparken iki tekniği birleştiriyoruz aslında. Bir tanesi bu bahsettiğim slap tekniği. Bir tanesi de pluck denen bir teknik. O da şu şekilde oluyor. Pluck ile yapmış olduğumuz şey şöyle dile getirilebilir. Herhangi bir notaya basıyoruz. Bu daha çok bu arada pluck ince olan tellerde yapılıyor. Slap de kalın olan tellerde. Ki slap ve pluck'ı birleştirebilirim. Pluck'ımızın şekli şöyle oluyor. Um, diyelim ki dördüncü telimizde, yani en ince telimizde herhangi bir yere bastık. Yapacağımız şey parmağımızı telin altına alıyoruz. Yani telin altına girmiş oluyor elimiz. Ve yukarıya doğru çekiyoruz. Gördüğünüz gibi geriyorum teli. Sonra çektikten sonra bırakıyoruz. Şimdi slap ve pluck'ı birleştirmenizin bir yolunu göstereceğim. Bunu yapmak için şu şekilde parmaklarımızı yerleştireceğiz. Birinci parmağımızı La telimizde, ikinci telimizde beşinci perdeye alıyoruz ve buraya slap yapıyoruz. Sonra dördüncü parmağımızı da dördüncü telimize, yani sol telimizin yedinci perdesini alıyoruz ve orada da pluck yapıyoruz.
Bu şekilde slap ve pluck tekniklerini birleştirerek slap bass tekniğinin genel şeklini oluşturmuş oluyoruz. Slap ile ilgili başka bir video da yapacağım çünkü slap tekniği aslında bundan çok daha geniş. Eklenebilecek birçok küçük trik var. Hepsini bir araya getirdiğimizde gerçekten çok güzel müzikler oluşturabiliyoruz. Tamam arkadaşlar, bu video için bu kadar olacak. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Bundan sonra çıkaracağım videoları görmek istiyorsanız lütfen kanala abone olun. Bu bas serisini devam ettireceğim. Bunun gibi basit videolar şeklinde bir seri oluşacak zamanla ve hepsini takip ederek bas gitarla ilgili birçok farklı teknik, teori ve yöntem öğrenebileceksiniz. Şimdilik görüşürüz diyorum.